Bırakıyorum.
<laughs> Hello yapayaz. Herkese yeni bir videodan merhabalar. Hello. <laughs> Evet, yeni bir güne başladık. Değil mi Ayaz? Evet, Ayaz bugün anneannesiyle dedesinin yanına gidecek. Ben de arkadaşlarla kahve içmeye gideceğim. Babası da maç oynamaya gidecek. <laughs> O yüzden <laughs> şimdi birazdan hazırlanırım hemen. Değil mi? Siz burada oynayın. Hadi görüşürüz. Evet, banyomu da ettim zaten bugün. Şimdi de saçlarımı yapacağım. Bu arada kısa saçlarımı ilk kez kendim yapacağım. Uzun saçlarımı bununla yapmıştım bir kez. Sadece fön çektim ama hani kıvırcık falan daha hiç yapmadım. O yüzden göreceğiz artık, bakalım nasıl olacak. Şimdi birazcık kurutalım. Köpük sıkmayı unuttum ve şu spreyini, bu volüm veriyor saçlara. Bu da aynı şekilde. Zaten şu an daha ıslaklar, o yüzden hemen birazcık böyle sıkalım. Köpük de. Ve biliyor musunuz, ilk kez kat kat kestirdim yani saçlarımı. Yoksa hep düz kesimdi şimdiye kadar. Ve saçlarım ilk kez bu kadar kısa. Ama çok rahat. Ve ben gerçekten çok sevdim. Öyle yani. Ve kızlar gerçekten o kadar çabuk kurutuyor ki yani inanılmaz. Zaten fönünü denedim yani, şununla yaptım saçlarım uzunken. Çok çabuk yaptım ve aşırı iyi yani, gerçekten bayıldım. Çok memnun kaldım yani şimdilik. <laughs> Şimdi devam fönleyelim biraz daha. Sonra da saçlarımı herhalde kıvırcık yapacağım. Görüşürüz. Şimdi de bunu takıyorum. Biraz da bununla üstünden geçeceğim.
Evet, aslında biraz daha ıslak bırakmak istemiştim ama bayağı kurudu. Şimdi biraz daha böyle ısladım altlarını daha iyi yapabileyim diye. Ve kızlar gerçekten biraz daha kesebilirmişim yani saçlarımı, az bir şey daha. Ama hani hemen böyle çok kısaltmak istemedim. O yüzden belki bir dahakine az bir şey daha kesebilirim diye düşünüyorum. Şimdi bunu taktım üstüne. Şimdi bununla saçlarımızı kıvırcık yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Evet kızlar, şimdi yani şuna dikkat etmek gerekiyormuş. Yani dışa doğru yapmak istediğim için lülelerimi. Şimdi size nasıl göstersem, bakın böyle çevriliyor bu. Yani bu tarafı yapacaksam bu tarafa çevireceğim. Bu tarafı yapacaksam bu tarafa çevirmem lazım. O yüzden bakalım. Evet. Ve böyle çevirdikten sonra soğuk yerine getirmemiz lazım ki hani soğusunlar, ondan sonra açmak gerekiyor. O zaman daha iyi oluyor arkadaşlar. Yani bakalım. Ben de yani internetten baktım hep hani tam olarak nasıl olduğunu falan, nasıl yapıldığına. O yüzden size de paylaşmak istedim. Ve kapatıp da açıyorum arkadaşlar. Yani lüleyi. Mesela şimdi buradayım ya, mesela bitti. Kapatıyorum, öyle açıyorum. Evet. Burası böyle oldu, görüyorsunuz. Şimdi bu tarafı yapalım.
Bay bay Ayaz. Görüşürüz anneciğim.
Hadi gel.
Hadi kaçır, baba kapıyı atsın. Gel. Hadi gideceğiniz gel. Gel. <laughs> Heh. Bay bay. Hadi tschüss.
Gel. Bye bye yapalım.
Ayaz bay bay.
Bye bye.
Tschüss. Hadi görüşürüz. Evet, Bünyamin'le Ayaz şimdi çıktılar evden. Bünyamin Ayaz'ı anneme getirecek ve ben de hemen makyajımı yapmam lazım. Üstümü giymem lazım. Çünkü kızlar beni birazdan almaya gelecek. O yüzden ben hemen hazırlanayım. Sonra görüşürüz. Şimdi saçlarımı da göstereyim size. Böyle oldu kızlar. Ben çok beğendim. Güzel duruyor yani. Şimdi makyajımı yapayım. Görüşürüz. Evet, ben hazırım. Şöyle yeni aldım kazağı giydim. Altıma bir leggings. Bir de şöyle botlarımı giydim. Hemen inmem lazım çünkü kızlar geldi. O yüzden hemen yanlarına ineyim, ceketimi giyeyim. Öpüyorum. Evet. Hava biraz serin. Kızlar gelmiş. Görüyorsunuz. Şu taraftan mı? <laughs> Hello. Evet, birisi daha katıldı aramıza. Şu an kurz durduk. Hararetli hararetli bir şeyler konuşuyorlar. <laughs> Evet, biz Pool Hall'a geldik.
Ben Cumhuriyet'i
Yaz koca.
Hemen yazayım.
<laughs> Şimdi yengemle Ayşenur'u bekliyoruz. Ben Gül'le geldim. Yengem de Ayşenur arabasına geçti. Yengemle Ayşenur da geldi.
Sen yakayı çıkardın. Bunu çek hemen.
Ne?
Bunu çek yakasını çıkar.
Outfitinizi çekeyim. Evet.
Böyle yapamıyorum. Yapın.
Bugün bebelerimizi bıraktık. Kız kıza bakalım keyif yapacağız.
Bir şey söyleyeyim. Bizim sonumuz böyle olmasın şu kızlar. <laughs> Bana öyle geliyor.
Yer bulamazsak artık olabilir.
Onlar da bize güler.
Buraya gelmeyeli hepimizin bayağı oldu. Hep değişmişler buraları. Güzel olmuş ama siyah.
Gece 1'e kadar buradayız. 1'e kadar açıkmış.
Spieltisch'te yer bulduk. <laughs> Ne oynuyoruz?
Herkes kocalarını özlüyor. <laughs> Çocuklar.
<laughs> Ne oynuyoruz?
Ay dur şeyleri çıkarayım.
Nerede bu?
Bu galiba.
Ha evet o. Bakalım kim yenecek, kim sonuncu olacak.
Dilara Gülten bendesin. Bakın şimdi.
Başladık oyunumuza.
Hadi oğlum kemik diyorsunuz.
Ve çıkamadı.
Bekle ya.
Ben çıktım.
Ben de çıktım.
Ya ben Hadi bakalım.
Gıcık.
Aa bir daha çıkıyorum.
Hepimiz Aleyna böyle. Aleyna niye çıkmış lan o kadar? <laughs>
Ben bu oyunda çok şanslıyım ha.
Aleyna biliyorsun ben senin yengenim.
Evet.
Beni öldürmek veyahut da ne bileyim.
Allah Allah. <laughs> Dışarı attırmak yok.
Bir türlü çıkamadım sizi. Sen bu oyunu da yenersin.
Evet, şimdilik durum böyle. Ben içeri girdim. Aa bu da şimdi girdi. <laughs> Yengem de girdi. Gül.
Ben hala...
Gül yokmuş gibi oynuyoruz zaten. Hadi bakalım devam edelim.
Ya öldürürüm seni öyle.
Ya Gül ya. Ya oynamıyorum.
Bana bak şimdi yine ilerliyor.
Ya of ya. Aa bak yine çıkıyorum ki. Ha ha. Çık lan.
Siz benimle dalga geçtiniz. Şimdi hiçbiriniz öldüremeyeceğiniz beni.
<clears throat>
Bakın nasıl giriyorum. Keyifli keyifli. Stressiz.
Evet. Tek bir adamım kaldı. Yengem de öyle. Gül de öyle. Ayşe'nin iki tane daha var. Hadi bakalım. Gitsene. Yeşil. Aha. Bombadan kurtulsam. Aa.
Aha oh be işte hayatımın keyifli günü. Ben şimdi bak bak bak. Dilara, bunlar lazım. Tamam içeri giriyorum ben.
Hadi bakalım.
Bak bak sesler burada bekliyor. Giriyorsun. Oo sen girene. Aa.
Aa giriyor.
Eksik çık çık. Ne oldu? Niye çocuk ağlıyorsun?
Evet bunlar girmeyi bekliyordu görüyorsunuz. Ama ben bittim.
Ben dedim nereye giriyorsun? Girdi kız.
Tschüss. Dur exit yapayım.
Cheese yapıyor.
<laughs> Ben şimdi kahvemi içeyim.
Yenildin, oyundan diskalifiye oldun. Neye seviniyorsun? Ben diskalifiye olmadım ha.
Hadi bakalım ikinci kim olacak?
En sonuncu zaten.
Ya iki.
Ben.
<laughs>
Niye girdin?
Bitti oyun senin yüzünden.
Aa, ama ikinci oldum. Ne yapsaydım?
Ben birinci oldum da girmedim.
Bak kendim birinci yaptı. He?
Aa.
Birinci yaptı kendini. Siz Ayşe.
Ayşe.
Ya ama benim aklım öyle kötülükle çalışmaz ki ben ne bileyim. Kötülüğe çalıştık ki girdin.
Of ya.
Pislik. Küslük. Siz devam muhabbet edin.
Evet ikinci rundaya başladık.
Aha 4 çıktı yendi.
Aa.
Çık kazandım. Çık dışarı. Exit. Exit. Çok korkuyorum.
Exit yap.
Hakkıyla bas.
Hadi Glückwunsch.
Diskalifiye canım yenmedin.
Şimdi memory'e geçtik ve ben.
Ha, ne oldu?
Aa 3 olmuş bunlar, ben 2. Yenge ya. Hadi bakalım. Aha.
Başlamış.
Bu ne saçma.
Oo yenge hadi devam.
Hayır, o bulamadı.
Ya bulamadı mı? Aa.
Sende sıra. Sen Bir siz bir biz.
Bas bas.
Bir siz bir. O bir yerde şu şuradaydı. Hayır.
Onu hiç açmadık ki. Yenge hadi oyna. Ay.
Bu değil mi? Of, çok paralı.
Hadi sizde.
İşte.
Aa, bize geldi. Ben diyorum size şey var. Bak şu şey var ya, şu dönüyor, bizde sıra oldu. Aa, sizde dönüyor. Ha, şimdi sende.
Gelelim.
Sizde şimdi bak o kırmızı şey oldu. Ha. Hangisiydi? Allah.
Ay şunu kız yardım et. Şunu burada bir yerde çıksın.
Yenge biraz sen oyna.
Bu ne kız, onu hiç açmadık.
Hadi hadi. Yenge hadi çabuk. Hadi hadi. Allah. Ya.
Oo.
Yenge ya hepsi yüzden.
Evet, oyun masasından buraya geçtim. Hepsi telefonla bir şeyler uğraşıyor. Alo.
Ben ne ya? Ben ne ya? Kim Oo, ben daha yeni gittim geldim.
Yengem.
İyi. Allah'ım sen.
Luz. Her gün geziyor. <laughs> Bıktım artık. Yenge sen git. Evet, şimdi çıktık ve beni anneme bırakacaklar. Yoldayız. Oraya doğru gidiyoruz.
Bak yol benim kardeş. Evet o yol. Bak.
Öptüm sizi. Görüşürüz. Ay, bir şey olmadı değil mi? Hadi bay bay. Ayaz. Anneciğim. Sen beni mi özledin? Hi? Hi? Tamam dur, ayakkabılarımı çıkarayım. Alacağım seni, tamam mı? Geldi mi anne? Selamünaleyküm. Dur. Ne yapıyor dayı sana? Nasıl bakıyor? Yüzüne bak.
Kim o? Kendine göre hareketlere bak. He? Üste başa bak. Tamam bak baba geldi, bekle. Tamam. Bak geliyor baba bak. Kim geliyor bak bak. Dur tut onu gitmesin. Kim geldi? Baba mı gelmiş? He?
Hadi tschüss.
Uy.
Hadi bay bay.
Ya yapma çocuğa öyle.
Hadi bay bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Bay bay.
Bye bye.
Hadi gidelim.
Biz evimize vardık. Şu rujumu bir çıkarmak istedim çünkü ışıktan mıdır nedir? O kadar kötü duruyordu ki artık. Oh be, rahatladım. Ve Ayaz da yatırdım yatağına. Birazdan dalar yani. Şu anda kıpıldıyor ama. Onu bir açalım. Bakalım. Yani Ideal of Sweden. Bir de indirim kodum da olacak bu sayfadan yine. Açabilsem çok sevineceğim de. So. Şöyle bir kutu açalım. Nasıl açılıyor pardon? Ha, şöyleymiş. Açalım beraber. Bu galiba çantam. Bir tane çanta sipariş ettim. Ay. Ve bakar mısınız? Çok beğendim. Bir dakika, bunu açmam lazım. Durun şöyle göstereyim size. Şöyle bir deri çanta. Çok güzel. Çok beğendim. Ve şöyle gold anhängası var. Yani şuradan şöyle gold oluyor ve normal siyah böyle şey var. Onu da takmak için. Bu da telefon kılıfı galiba.
Evet. <gasps> Çok güzel değil mi? Çok beğendim. Ideal of Sweet'in indirim kodum bir dahaki haftaya falan gelir diye tahmin ediyorum. Instagram'dan paylaşacağım zaten. Oradan takipte kalabilirsiniz. Şu çantanın güzelliğine bakın. Çok beğendim. Evet. Şu anda o kadar rahatladım ki anlatamam. Videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Ben de şimdi pijamalarımı giyeceğim. Sonra bir güzel oturacağım. Keyif yapacağım. Biraz da ortalığı toplarım ama <laughs> mecbur. Sonra da uyurum zaten. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bay bay.